Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Saat 19 itibariyle cumartesi akşamı yeni bir bültenle sizlerle beraberim. Cumartesi akşamları bildiğiniz üzere hem saat 19'da hem de saat 21.30'da olmak üzere iki video ile sizlerle beraber oluyorum. İlk videoda ana gündem başlığımız dolar olacak. İkinci videoda yani saat 21.30'da yayınlanacak olan videoda ise altın, gümüş, platin gibi ürünleri daha detaylıca değerlendireceğiz. Bu hafta olası senaryoları konuşacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak bildirim zilini açmalarını, ayrıca YouTube algoritmasıyla birlikte mücadele ediyoruz. Telegram linkini sabit yorum kısmına bırakıyorum. Videolar yayına girer girmez oradan sizlere bildirim düşüyor ve video linkini paylaşıyorum. Yorumlarla desteklerinizi bekliyorum diyerek lafı fazla uzatmadan dolar tarafında gündem başlıklarına değinmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle bu hafta dolarda neler yaşanabilir bunlar üzerinde duracağız ve not alarak özellikle yazıyla yazdım. Bazı arkadaşlar çizgileri atlıyor, ekrana kafa vermiyor, video başlığına bakıp geçiştirmeye çalışıyor. Böyle yatırım olmaz. Ben Dedelus ailesine her zaman tavsiyem videoları başından sonuna kadar sardırmadan izleyin. Ne demek istediğimi, mantığımı anlayın. Zaten benim kimseye al sat deme gibi lüksüm yok. Ben haber akışlarını, piyasaları yorumlarım. Teknikte olası senaryoları anlatırım. Tabii size kalmış, yatırım yaparsınız, alırsınız, satarsınız. Bunlar tamamen sizin tekelinizde olan ve kendinizin vereceği kararlar dahilinde olan durumlardır. Şu an için baktığımızda arkadaşlar 13.97 bölgesi gerçekten güçlü bir direnç olarak çalışmış durumda. 13.97 bölgesinin üzerinde kalması için hacimli bir alıcı grubuyla beraber özellikle dolar endeksinde ve tahvillerde sert yükseliş gelmesi gerekiyor. Öncelikle tahvillere bakmak istiyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta özellikle tahvillerde sert yükseliş geldi ve 1.63 bölgesini sert kırarak 1.79, 1.80'lere kadar dayanan bir süreç geldi. Burada yukarıdaki hedef noktalarımızdan biri 2.35 seviyesidir. Bu bölgelere tırmanmadan ufak çaplı olan yükseliş trendini aşağı yönlü kırdı. Bir uyumsuzluk söz konusu burada arkadaşlar. Kırmış olduğu 1.63 bölgesine bir retest hareketi yapması burada muhtemel bir senaryo olarak karşımıza çıkabilir. Buradaki bu hareketinden sonra tekrar yukarıya sert çıkması gündem başlığımızı oluşturur. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan nokta bu geri çekilmede özellikle dolar TL tarafında geri çekilme hareketleri de muhtemel olacaktır ve Merkez Bankası'nın işi biraz daha kolaylaşacaktır. Sürekli bu yükseliş eğer devam etseydi, durmadan devam etseydi, geçen hafta sonuna kadar özellikle daha sert noktalara gitseydi, İşte o zaman bu belirtmiş olduğum 13.97 bölgesi yukarı yönlü kırılması çok normal olacaktı. Şu an bir üçgen var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada aşağıdan yükseliş trendi, yukarıda güçlü kanal direncimiz var. Bu dirençle arada sıkışmış durumda. Bu sıkış sizlere şu şekilde tarif edebilirim. Bu üçgenin yukarı mı aşağı mı kırılacağı manasına geliyor. Pazartesi açılışla beraber özellikle ABD tarafında doları güçlendirecek hareket hamle gelmediği sürece ufak çaplı aşağı kırılım gelebilir. Evet, aşağıda bizi bekleyen noktalar nedir? Arkadaşlar, Merkez Bankası'nın olası müdahalesi ve yeni sistem açıklamalarıyla gideceği ilk destek alanımız 13.05 bölgesi çalışabilir bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. 13.05 bölgesi sağlam bir destektir. Buranın kırılması için geçen gün yayınlanan Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla birlikte 20 Aralık gecesindeki gibi bir açıklama gelmesi lazım ki sert düşüş gelsin. Ortalama alanı merak eden varsa, özellikle bir düşüş trendi yakalanırsa ilk gideceği nokta 12.35 noktası olacaktır arkadaşlar. Burada önemli olan nokta haber akışlarını yakından takip etmek ve bu kırılımı iyi analiz etmek gerekiyor. Endekslerde, tahvillerde, ABD faizlerinde özellikle artış gözlenmez, bir süre altın onsu kendi haline bırakırlarsa bu dediğim hareketlerin gerçekleşmesi normal olacaktır. Ama Amerika özellikle Fed tarafı bir dakika hemşerim nereye gidiyorsun diye altını baskılamak için ABD tarafında faiz haberlerini üst üste girmeye başlarlarsa o zaman 13.97 bölgesi yukarı kırılır ve 14.60 noktası güzel bir tepe noktası olarak çalışır. 14.60 bölgesi satıcıların bulunduğu bir grup olarak karşımıza çıkacaktır. Tıpkı 13.97 bölgesinin olduğu gibi. Yani arkadaşlar işler biraz zor. Hem Merkez Bankası durumu ciddiye almaya başladı. Fiyatları bu bölgelerde sabitlemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu fiyatlar ihracat için geçerli rakamlar olduğunu artık söylemeye başladılar. Olası aşağı düşüşlerde belirtmiş olduğum ortalama alan ve destek noktalarını belirttim. 13.97 bölgesi kritik. Burada bir üçgen var. Bu kırılım geldiği andan sonra özellikle bu hafta bu kırılım gelecektir. Çünkü sıkıştı. Bu sıkışmada ya trend bozulacak, yükselen trend aşağı yönlü bir destek noktası arayacak kendisine ya da arkadaşlar dediğim gibi tahvildir, faizdir, FED kararları, FED tutanakları derken yükselişi faiz, ABD faiz haberlerine bağlayarak yukarı yönlü gerçekleştirebilirler. Yani arkadaşlar burada anlamak istediğiniz nokta şu an kritik bir dönemin içerisindeyiz. Bu kritik süreç sadece ülkemizin Merkez Bankası'nın yapacağı hamleler, alacağı kararlarla alakalı değil. Dünyadaki enflasyonist ortama baktığımız zaman güvenli liman olan bölgeler sizin için her zaman en mantıklı karar olacaktır. Bu dolar olur, altın olur, gümüş olur, platin olur vesaire. Herhangi bir üründe olmanız gerekiyor ki güvenli liman diye nitelendirilen bölgelerde kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar olası senaryo olabilir abi, düşüş olabilir. Düşüşte değerlendireceksin, parçalı alacaksın. Yükseliş gelse 14.60 bölgesine sert yükselse parçalı satacaksın ki tekrar düşerse aşağıdan alabilesin. Ya bu mantığı mantaliteyi oturttuğun zaman zaten sen yatırımlarına yön vermeye, yatırımlarını dört dörtlük anlamaya başlarsın. Dün akşam özellikle FED tarafında FED üyelerinin yaptığı açıklamalara baktım. Genel olarak Mart ayında faiz artışına artık gidilmesi gerektiği yönünde hemfikir olduklarını dile getiriyorlar. Böyle açıklamalar geliyor. Ama arkadaşlar bir de gerçek var. Koronavirüs yükseliyor. Günlük milyonlarca vaka bildirilmeye devam ediyor. Bu vakalar özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni açıklamalarıyla beraber önüne geçilemez bir hal aldı vesaire. Sonuçlarını bilmiyoruz vesaire açıklamalar geldiği sürece olası kapatma senaryoları gelirse yeniden teşvik paketleri gündeme gelebilir. Bu da doların küreselde gevşemesine sebep olacaktır. Ama sıkıntı olan nokta şu zaten arkadaşlar, biz dünyada dolar bu kadar fazlayken ülkemize dolar yükseliyor. Bir de Amerika doları toplamaya başladığı zaman nasıl yükseleceğini varın siz hesap edin, varın siz düşünün. Faiz indirerek gidemeyiz. Bizim de artık o zaman mecbur üst üste yüksek faizler arttırmamız gerekecek. 5 puan, 6 puan üst üste birden gecelik faizleri yükselteceğiz. Swap anlaşmalarıyla doların önünü kesmek isteyeceğiz ama maalesef arkadaşlar bu süreç çekilecek. Bu bizim üstümüzden bir şekilde geçecek. Bu yük gerçekten üstümüzde hissedeceğiz. Zaten bu hareketleri fazlasıyla enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Mazot, benzin, elektrik, doğalgaz en basit göze görünenler, marketlerdeki fiyatlar zaten ortada. Bu durumda enflasyonu indirmek gerçekten zor olacaktır. Enflasyonun üzerindeki köpüğü almak daha zor olacaktır. Kritik günler bekliyor. 2022 bizim için sıkıntılı bir süreç. Bu bölgede özellikle günlük ve anlık hareketlerle doları baskılamaya çalışırlar. Bu da gram altının fiyatını düşürür, gümüşün fiyatını düşürür. O bölgelerde yeni alımlar yapmak sizlerin parçalı şekilde faydanıza olacağını ben şahsen düşünüyorum. Tabii ki kimseye al demem, sat demem. Herkes fikrinde, alımında, satımında özgürdür. Ancak dolar için genel beklentilerimiz bu yönde. Kapanışa baktığımız zaman arkadaşlar 13.86 bölgesinde bir kapanış geldi. Yani 13.97 bölgesi dedim ya, 13.97'nin güçlü direnç olduğunu yazdım. Bu bölgenin üzerinde kalması gerekiyor. Bu bölgenin üzerinde kalmadı. Aşağısında minik bir bölge oluşturdu burada kendisine, bu noktada kaldı. Ya abi bu noktada kaldıysa tek bir hareket kalıyor, tek bir hamle kalıyor. Burada şu alan var ya arkadaşlar, bakın yukarı giden çizgiyle direnç noktası. Bu bölgenin kırılımını bekleyeceğiz. Bu bölge yukarı mı kırılacak, aşağıya mı kırılacak? Yukarı kırılır, burada kalıcı olursa fiyatların tekrar 14.60'a sert gitmesini bekleriz. Çok normal bir şekilde gider. Ama aşağısında kalır ve güçlü bir satış dalgasına gelirse 13.5 lira seviyesinin aşağısında 13.05 desteğine gitmek mutlaka isteyecektir. Ya bu olaylar %100 gerçekleşir mi? Arkadaşlar her zaman size söylediğim bir şey var ya, piyasada oyunu büyükler kurar, büyükler kazanır. Her zaman sizi terste bırakırlar. Yarın formalite kırdırırlar bunu yukarıya doğru. Bir daha bakmışsınız öğleden sonra aşağı yönlü sert bir düşüş gelmiş. Yani hiçbir şeyin %100 garantisi yok. O yüzden burada bugün yaptığımız konuşmalar pazartesi gün piyasa açıldıktan sonra daha belirgin hale gelecektir. Yani burada birbirimizi suçlamanın, kızmanın hiçbir manası yok. Burada olması muhtemel senaryoları ben size anlatıyorum. Siz de kendi fikir ve beyanlarınızı yorum olarak belirtin. Bir beyin fırtınası yapalım istiyorum. Çünkü burada hiçbir şeyin %100 doğruluğu yok. Anlattıklarım kesin olacak demiyorum. Ben kimseye umut satmıyorum.
Veyahut da iddia kuponu yapmıyoruz burada arkadaşlar. Piyasa nasıl gelişir? Piyasa neleri fiyatlar? Neleri değerlendiririz? Bunların üzerinde duruyorum. Özellikle teknikteki sıkışma noktalarını size anlatıyorum. Kafanızda yeni alanlar, yeni perspektifler gelişsin diye elimden geleni yapıyorum. Dedelus ailesi olarak biz her zaman yeni fiyatları, piyasaları, gündemi konuşmak zorundayız, konuşmak durumundayız. Özellikle 20 Ocak tarihinde bir sonraki hafta gündemimiz zaten bu olacak. Merkez Bankası faiz mi arttıracak, faiz mi indirecek? Çok sürprizlere dolu bir hafta olacak. Terste kalanlar olacak, kazananlar olacak. Bir bakarsın elinde dolar olan kazanır, bir bakarsın elinde TL bulunduran kazanır. Bu iş böyle arkadaşlar. Neresinden tutarsan orasında kalırsın yani. Sonuçta dolardaysın dolarda, TL'deysen TL'de ama parçala al parçala satın. Burada asıl mantığı devreye giriyor. Çünkü yükselişlerde kar elde etmek, düşüşlerde yeni ürün almanıza, elinizde para bulunmanıza sebep oluyor. Düşüşlerde almak da her yükselişte hareket. Abi biz bunu burada konuştuk. Mesela şu bölgede aşağı yönlü düşüşler gelebilir diye konuştuk. Bölge 13.60 bölgesinin üzerindeydi. Sonrasında 12.72'lere kadar düştü. Burada parçalı alım yapan arkadaşlar şu an bana o kadar söylüyorlar ki hocam sen onu söyledin, biz alım yaptık. Ve şu an satış yapmak için gün bekliyoruz, sıra bekliyoruz. Ya 13.97 aşılmadığı sürece bu adam bir miktar kar alıp aşağıya düşmesini bekleyecektir. Ya 13.97 kırıldı, yukarıya gitti, ne yapacak? Elinde kalan parçalı miktarla yine kar elde etmeye devam edecek. Mantık bu zaten arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlar var elindeki tüm parayla işlem yapıyor. Tüm parayla al sat yapıyor. O zaman yükseliş de kaybediyor, düşüş de kaybediyor. Her şeyi kaçırıyor. Sonra sağa sola sataşmaya başlıyor. Bu işler böyle gitmez. Kendi yatırımlarınıza her zaman derim kendiniz yön verin abi. Bu ben dahi olsam her söylediğim %100 doğru çıkacak diye bir durum yok zaten. Bunu hiçbir zaman iddia etmedim, etmem de. Ama sizler elinizden geldiğince bu piyasalarda ayakta kalmak istiyorsanız araştırın, okuyun, izleyin, takip edin haberleri, dünya gündemini yakından takip edin. Twitter'dan bakın, başlıklara bakın, FED üyelerini takip edin. Artık devir bunu gerektiriyor arkadaşlar. Küresel bir dünyada, küreselleşmenin hakim olduğu yıllarda kendi halimizde kalmak gerçekten sıkıntı. Global bir köy diyoruz. Bunun en güzel örneklerini siz kendiniz uygulayarak etrafınızdakilere örnek olmanız gerekiyor diyorum arkadaşlar. Saat 21.30 itibariyle altın, gümüş, platin gibi ürünleri değerlendirdiğim videoyu sizlere hazırlamış olacağım. Bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan bir şekilde bildirimleri alırsınız. Aynı şekilde Telegram'dan da videonun linkini zaten paylaşırım. Yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek üzere.